Hünerlerini sergilemeyi ve gösteriş yapmayı hiç sevmeyen bu adam öğrenci eğitmeyi de kabul etmez. Spoiler verme. Spoiler verme. Kapıyı tık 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 diye biri çalıyor. Şu kadar bir velet. Kim acaba? Spoiler verme. Spoiler verme. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Barışcan Yıldız. Bugün bildiğiniz gibi günlerden film günlükleri. Yeni serilerimizden olan film günlüklerinin ilk videosu şerefine ben de karşınıza dalında ustalaşmış bir film serisiyle geldim. Bugünkü film günlükleri bölümümüzde inceleyecek olduğumuz film, kendi dalında ustalaşmış bir film serisine sahip olan Ip Man'la birlikte karşınızdayım. Lafı daha fazla uzatmadan hemen ilk filme geçelim. 1930'lu yıllarda Çin'in Fosan bölgesinde çeşitli okullar dövüş sanatlarıyla ilgilenmekte ve birbirleriyle kıyasıya bir yarış içindeydiler. Wing Chun dövüş tekniğinin ustası Ip Man, Fosan bölgesinin en yetenekli dövüşçüsüydü. Hünerlerini sergilemeyi ve gösteriş yapmayı hiç sevmeyen bu adam öğrenci eğitmeyi de kabul etmez. Tüm günlerini antrenman ve arkadaşları için ayıran Ip Man, profesyonel bir dövüşçü olmasa da gizli saklı yerlerde yapılan dövüş müsabakalarında gösterdiği hünerlerle birçok kesimin ilgisini çekmiş ve saygısını kazanmıştır. Jin Xuan Sua isimli ünlü bir dövüşçüyle girdiği müsabakadan sonra ise ünü çok daha geniş bir kitleye yayılmıştır. Şimdi videoyu durdurun ve hala filmi izlememişseniz Jin Xuan Sua ile Ip Man arasında geçen bu büyük mücadelenin kazananını tahmin olarak yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda Bruce Lee'nin de ustası olan Ip Man'ın yarı biyografik hayat hikayesini anlatan bu film, Ip Man tarafından başarıyla icra edilen savunma sanatı Wing Chun'un tarihine de yer veriyor. 2008 yapımı olan filmin yönetmenliğini Wilson Yip üstlenirken senaristliğini Edmund Wong üstlenmektedir. Donie Yen, Lin Hang, Hiroyuki Kikuchi, Chen Zihui, Katung Lam gibi oyuncuların da yer aldığı film IMDb'den 8.1 puan almayı başarmıştır. Ip Man serisi 4 filmden oluşmakta arkadaşlar. 4 filmin de senaristliğini ve yönetmenliğini aynı insanlar yapıyor. Yani 4 filmde de ne senarist değişiyor, ne yönetmen değişiyor, ne de başrol değişiyor. Zaten Ip Man'ı Donnie Yen'den başkası canlandırırsa muhtemelen bu kadar güzel canlandıramazdı. Gelelim serinin ikinci filmine. Kung Fu kökenli savunma tekniği ustası Ip Man'ın hayatına ışık tutan Büyük Usta filminin ikincisi 1949 yılında Hong Kong'da geçiyor ve ustanın sanatını yaymak için verdiği mücadeleyi anlatıyor. İlk filmde hiçbir şekilde öğrenci eğitmek istemeyen Ip Man, ikinci filmde ise tam tersi bir yönelimle karşımıza çıkıyor. Bunun sebebini hala filmi izlemediysen yorumlarda belirtebilirsin tahminini. Tahminini filmi izleyip yazma. Spoiler verme. Spoiler verme. Ben hepsini izledim. Spoiler vermemek adına böyle kısa kısa özet şeklinde söyleyip tam aradaki güzel olayları, hani böyle can alıcı yerleri söylemeden çok genel, çok dıştan genel bir şekilde anlatayım sizlere. Dövüş sanatını açık bir şekilde dış dünyaya öğreten ilk usta Ip, Hong Kong'da yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Neredeyse sefaletin göbeğinde yaşamak zorunda kalan Ip Man, en iyi bildiği öğretiyi yaymak ve bundan geçimini sağlamak üzere bir çatı katını Wing Chun dersleri için kiralıyor. Tabi takdir edersiniz ki oradaki tek dövüş sanatları ustası kendisi değil. Bir dernek bünyesinde birleşen ve Hong Kong dövüş sanatlarını yayan masterlar, yani ustalar, Ip Man'ın okulumsu yerine göz dikiyorlar. Tam biz Ip Man'la diğer masterlar arasında geçecek olan mücadeleye kenetlenmişken senarist ve yönetmen bizi bir kere daha şaşırtıyor.
Ve bize resmen fragman bitti, film yeni başlıyor dedirtiyorlar. Filmin bu raddeden sonraki kısmı çok heyecanlı, çok aksiyon dolu. Film de gayet güzel, akıcı bir şekilde devam ediyor, yani sıkılmıyorsunuz filmi izlerken. Kadro derinliğini Sammo Hung, Christian Beck, Eşen Chen gibi usta isimlerle genişletmiş olan Ip Man 2 filmi IMDb'den 7.5 puan almayı başarmıştır. Kapıyı tık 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 diye biri çalıyor. Şu kadar bir velet. Kim acaba? Hemen serimizin 3. filmine geçiyoruz. Aslında serinin 3. filmi hakkında hiçbir şey söylemeye gerek yok. Filmin sadece kapak fotoğrafını gördüğünüz zaman bile içeriği merak ediyorsunuz. Sebebi şu: kadro derinliğini Patrick Tim, Zheng Jin ve en önemlisi Mike Tyson gibi isimlerle bayağı bir genişletmiş olan Ip Man 3 filmi IMDb'den 7.1 puan alarak başarısını devam ettirmiştir. Ama yine de çok kısa bir şekilde bahsetmem gerekirse, temel, en dıştan şekilde bahsetmem gerekirse, yıl 1959. Usta İp Hong Kong'daki sakin yaşantısına alışmaya başlıyor. Büyük oğlu İp Chun kendi isteğiyle Foshan'a geri dönmüş, küçük oğlu İp Chin ve eşi yanında kalmıştır. İp Chin'in okuduğu okul binası oldukça değerli bir arazi üstündedir. Ve Amerikalı emlak taciri Frank o arazinin alınabilmesi için her türlü yola başvurabilmeleri adına adamlarına emir vermiştir. Bilin bakalım Amerikalı emlak taciri Frank kim? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın tahminlerinizi. Okulu korumak için Usta İp ve öğrencileri bir kez daha çok tehlikeli bir maceraya atılırlar. 2015 yapımı Ip Man 3 filmi oldukça ilgi görmüş fakat benim yorumlardan, forumlardan gördüğüm kadarıyla insanların aklında şöyle bir soru işareti oluşmuş. İkinci filmi anlatırken de söylediğim gibi ikinci filmin sonunda kapıyı tık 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 diye biri çalıyor. Ve kapı açılıp ismini söylediğinde hepimizin tanıyıp bildiği o büyük ustalardan bir tanesinin çocukluğu olduğunu anladığımız Bruce yaşı falan bayağı çıkmış artık. Fakat insanların kafasını karıştıran şey ikinci filmde Usta İp'in ilk çocuğu gösteriliyor. Burada ise ikinci çocuğu. Çünkü birinci çocuğu zaten kendi isteğiyle birlikte Foshan'a geri dönüyor. Bu filmde, yani Ip Man 3 filminde görülen çocuk ikinci çocuğu. O yüzden ikinci çocuk Bruce'tan zaten küçük. Yani burada kafanız karışmasın. Bu Ip Man 3'teki çocuk Ip Man'ın ikinci çocuğu. Ip Man'ın ilk çocuğundan zaten daha haber haber gelmiyor. Sesle de çıkmıyor. Ve geldik artık serimizin son filmi olan Ip Man 4 final filmine. Serinin son filmi olan Ip Man 4, 1 Ocak 2020 çıkışlı aksiyon, dram, biyografi türlerinde boy gösteren, yönetmenliğini serinin ilk 3 filminde olduğu gibi Wilson Yip'in yaptığı, senaristliğini ise serinin geride kalan 3 filminde olduğu gibi Edmund Wong'un yaptığı, 2019'da çekimleri biten Hong Kong'da çekilmiş IMDb'den 7.1 puan başarısına ulaşabilmiş bir filmdir. Ip Man 4 filmi gerçekten hem hikayesi bakımından, hem aksiyon sahneleri bakımından, hem de giriş gelişme sonuç bakımından gerçekten güzelce ele alınmış, derlenmiş, toparlanmış, güzel bir iş yapalım demişler, oturmuşlar, yapmışlar. Aksiyon sahnelerinin renkliliğini de bir önceki filmde Mike Tyson'la sağlarken bu filmde ise aksiyon sahnelerini renklendirebilmek adına Scott Adkins ve Vanness Wu giriyor işin içine. Başrol zaten bildiğiniz gibi Ip Man'a hayat veren Donie Yen, Bruce Lee ise geçen filmde olduğu gibi bu filmde tekrardan Kwok Kwang Chen hayat veriyor. Dövüş sanatını kötüye kullananlara karşı savaş açan Ip Man, güç, ustalık ve tevazuyu kullanarak birçok öğrenci yetiştirmiş en büyük ustalardan bir tanesidir. Bruce Lee ikinci filmde yollar kesişen ve üçüncü filmde bu yol kesişmesi devam eden Usta Ip, ikilisinin arasında yaşanacaklar final niteliği taşıyan bu filmde açıklığa kavuşacak. Hemen şöyle bir dördüncü filmi toparlayacak olursak, şimdi bu film serinin final filmi ve gerçekten çok güzel bir film. Olaylar akıyor. Yani herhangi bir kesintiye uğramadan akıyor. Ya şu nereden geldi falan demiyorsunuz filmi izlerken. Diyor, olay örgüsünün içine sizi de dahil ediyor bu arada. Filmi izlerken ister istemez şunu düşünüyorsunuz. Ben olsam ne yapardım? Nasıl tepkiler verebilirdim? Bunu dedirtebilen filmler benim için güzel filmler. Niye? Eğer ben film kahramanının yerine kendimi koyabilmişsem o film beni içine çekmiştir zaten. Beni yakalamıştır yani bir yerde. Hemen şöyle kısaca bir toparlayalım filmi. Ip Man serisinin son filmi olan bu yapımda Wing Chun dövüş sanatı ustası olan Ip Man, ABD'de Wing Chun okulu açarak Amerikalılara ders veren öğrencisini ziyarete gider. Şimdi tahmin zamanı. Yorumlara hemen sizce hangi öğrencisini ziyarete gittiğini ve Amerika'ya öğrencisini niye ziyarete gittiğini yazmayı unutmayın. Aynı zamanda okulda kavga eden oğlu için de Amerika'da bir okul arayışında olan Ip Man, oğlunu Amerika'da bir okula yazdırabilmesi için Çinliler Dayanışma Derneği'nden bir tavsiye mektubu, yani bir referans mektubu alması gerekmekte. Ancak öğrencisinin Amerika'daki Wing Chun okulundan rahatsız olduğunu dile getiren konsey mektubu yazmayı reddeder. Konsey mektubu yazmayı reddedince Ip Man, Amerikalıların kurduğu düzenle baş başa kalacak ve bu düzenle savaşmaya başlayacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, sağlıklı günler diliyorum hepinize. Görüşmek dileğiyle.